Ama helikopter olmuyor.
Kaan yeni arabalarıyla oynuyor. Ne kadar da çok araban var Kaan. Ne kadar da çok araban var. Kaan sen helikopterle mi oynuyorsun? Çok mu sevdin helikopteri? Ay bir helikopterine bakalım hadi, neler var bu helikopterde. Oo, uçuyor.
Bir tane de araba buldum ben.
Bir tane de araban var. Kaan bu bir tank. İnanmıyorum, askeri malzemeler bunlar. Askeri araçlar.
Onları ayakta bırak ama.
İnanmıyorum, ne kadar da çok Kaan.
Bu tuttu.
Onu da göster.
Sen de bu araba.
Bak bunun ne kadar da çok tekerleği var Kaan. 2, 4, 6 tane tekerleği var. Bir de helikopterin tekerleklerine bakalım. Helikopterin tekerleği yok. Tankın tekerlekleri ne kadar da farklı Kaan, bu tankın tekerlekleri. Ne kadar da farklı.
Bunu burada bak.
Bir tane de böyle bir araban var. Ne kadar da çok çıktı içerisinden.
Anne.
Böyle bir oyuncak aldık Kaan, askeri araçların olduğu. Ne kadar da çok araç çıktı içinden Kaan.
Bir de koy.
O kutunun içinden çıktı değil mi? Bunlar böyle diziliydi. Sen bunu beğendin en çok. Askeri araçların olduğu kamyonları beğendin değil mi en çok? İnanmıyorum Kaan, nasıl da koyuyorsun öyle? Ama tersini koymalısın bence. Öyle miydi açtığımızda? Tersini koy. Hadi tek tek diz bunları oraya. Bunu ben oynayabilir miyim Kaan? Bu helikopteri çok sevdim. Bunu ben oynayayım.
Mama, bunu buraya koy.
Tamam, onu koyalım içine.
Mama.
Ben helikopterle oynayayım, sen kamyonla oyna. Uç, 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 uç.
Mama, anne bunu al. Mama, bunu içine koy.
Bunun içine koyalım, tamam. Bakalım hangisini olacak Kaan bu. Burası değil. Burası da değil. Burası da değil. Sen de koy hadi. Oldu. İşte burası oldu.
Burası değil, burası. İşte oldu. Kaan hadi bay bay yap da kapatalım kamerayı Kaan. Kaan şimdi bu yeni aldığımız oyuncakları çok sevdi. O yüzden onlardan ayrılmak istemiyor. Hadi bir tane bay bay yap Kaan. Evet, bay bay da yapmıyor. Hoşça kalın arkadaşlar. Yarın görüşürüz.